Uygulama kırk dokuzdaki anteti çizelim. Şimdi de line komutuyla çizmeye başlıyoruz. Aşağı doğru yirmi yedi çiziyoruz. Sağa doğru elli çiziyoruz. Yukarı doğru yine yirmi yedi. Sola doğru elli çizip komutu bitiriyoruz. Şimdi offset komutunu çalıştıralım. Ve offsetleme mesafesini on beş yapalım. Bunu offsetleyelim. Tekrar bu çizgiyi yine on beş offset diyoruz. Komutu tekrar çalıştıralım. Bu sefer offset mesafesini altı yapalım. Alttan çizgiyi offset diyoruz. Komutu tekrar çalıştıralım. Bu sefer offset mesafesini yedi yapalım. Ve bu çizgiyi iki kere offset diyoruz. Yazı stilimizi ayarlayalım. İtalik yazı seçiyoruz ve yüksekliği de iki buçuk yapıyoruz. Kapatıyoruz burayı. Şimdi yazılarımızı multiline text ile yazalım. Buraya ölçü yazıyoruz. Onun yanına işaret yazıyoruz. Ve bu tarafa da tolerans yazıyoruz. Bu antetimizi de hazırladık. Bunu tolerans ölçülerinde kullanacağız. Bunu da kaydedelim. İsim olarak da tolerans anteti ismini verip save düğmesini tıklayarak kaydedelim.